Beyaz T V'ye Nilüfer Zamanı'na hoş geldiniz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli, çok çok güzel bir gün olsun inşallah hepimiz için. Gördüğünüz dolu dolu bir Nilüfer zamanı. Bugün özellikle ruhumuzu iyileştirmenin, ruhumuzu daha iyi hissettirmenin peşindeyiz efendim. İnşallah buna vesile olma niyetindeyiz bugün. Harika konular var, ilginç konular var ama şöyle gelin numerolojiyle başlayalım. Bu ara numerolojiye benim de çok ilgim var. Ee, ama tabii bunun detaylarını, en doğru yönlerini konuğumuzdan öğreniyor olacağız. Bilinçaltı uzmanı, aynı zamanda numerolog Nuriye Tan Yağcı stüdyomuzda. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Nilüfer Hanım. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Aslında e, baktığımız zaman rakamlar, sayılar, e, numaralar, e, bunların aslında birbirinden ne farkı var çok da bilmiyorum ama değil mi? E, biz böyle zikrediyoruz ama e, baktığımız zaman numaralarla çok çok sık karşılaşıyoruz.
Evet.
Bazen diyoruz Allah Allah bu numaralar hayatımda çok tekrar ediyor. Çok bir anlamı var mı?
Hı hı.
Bunu da soruyor olacağım ama gelin şöyle en başına dönelim isterseniz. Numeroloji nedir? Siz bu alana nasıl yönlendiniz?
Hı hı.
Biraz o kısmını da sizden dinleyelim.
Evet. Ee, sayıların ve onların bize olan e, etkilerinin incelenmesidir numeroloji. E, bir titreşimler ilmidir. Bütün evren titreşimdir aslında, enerjidir. E, bütün gezegenler, dünyamız dahil, bütün sistemler, güneş sistemimiz, onun ötesindeki başka sistemler hepsi kendi içinde bir devinimleri var. Ve bunların hepsinin e, sayısal karşılığı var. Ve çok o, kadim bir ilimdir numeroloji Nilüfer Hanım. Ee, en eski uygarlıklar Hindistan'ından tutun da Çin, eski Mısır, bütün Mezopotamya toplulukları numerolojiyi kullanmıştır. Bunu bugünümüze numeroloji ilmi olarak formülize eden kişi Pisagor'dur. Büyük matematikçi dahi biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Biz onun formülize ettiği numeroloji sistemini kullanıyoruz. Tabii birçok ekolü katıyorum ben. E, numerolojinin dayandığı, yani kullanıldığı yerler çok fazla. Hani insanın şifresini çözen, bütün evrenin şifresini çözen bir dil. E, bütün evren bir matematik aslında, matematiğin dansı. Böyle bir senfoni gibi, bir senfoni orkestrası gibi düşünürsek, biz de o orkestranın bir enstrümanıyız.
Hı hı.
Tabii ki titreşimimizi bilmeliyiz. Yani nasıl bir sayı taşıyoruz? İsimlerimizin bile sayı karşılığı var.
Tabii, tabii ki. Hı hı.
Ee, yaşam yolumuzu belirleyen sayı ne? Kalbimizin arzusunu belirleyen sayı ne?
Hı hı.
Dünyaya geliş amacımızı belirleyen sayı ne?
Peki bu sayıları bilmek e, bizim hayatımızda neyi değiştirecek, neye yarayacak?
Çok şey katıyor tabii ki. Ee, buraya bir şeyle geliyoruz, donanımla geliyoruz. Ruhsal anlaşmalarımız var. Hani hayata dünyada başlamadık, bedenen olarak e, dünyada başladık ama ruhumuzun yolculuğuna bakacak olursak çok daha ötelerde, e, ruhsal alanlarda bir anlaşma yaparak geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ruhun bir iştiyakı var, arzu deriz buna. Yani çok büyük tutkusu vardır.
İlerlemeye, gelişmeye, kendini tekamül ettirmeye karşı. Dünyasal yaşam boyutunu seçiyor tekamül için. Çünkü ruha en hızlı mesafe kat ettiren yer dünyasal yaşam boyutu. Orada seçiyor yaşam yolunu. Ben şu yaşam yolunu seçiyorum. Bu dersleri, ha bu derslerle bu şekilde ilerleyecek miyim ben? Bunları mı öğreneceğim? Bu şekilde tekamül mü edeceğim? Tabii rehberlerimiz vasıtasıyla. Ben o zaman bunu seçiyorum diyerek bir anlaşma yaparak geliyoruz. Ruhumuzun tekamülünü öğreniyoruz. Dersimiz nedir? Buraya niye geldik yani? Bu dünya yaşam boyutunu neden seçtik? Nasıl yürüyebiliriz? Nasıl daha kolaylıkla yürüyebiliriz? Bu, bunları çözüyor numeroloji. Bize bunları gösteriyor. Yani dünya hayatını nasıl yaşarsak, nasıl değerlendirirsek gerçekten kendimize iyilik etmiş oluruz.
Hı hı hı. Evet, e, biz bugün e, özellikle örnekler üzerinden de gideceğiz. İsterseniz başlayalım mı yavaş yavaş o örnekler üzerine?
Evet. Tabii tabii başlayalım.
Neyle başlayalım? E, isimlerimizle mi başlayalım? Siz neyle başlamak isterseniz?
Evet, isim, doğum tarihi dilerseniz sizin e, ufak bir analizinizi yapabiliriz sizin isminizin.
Tamam, isimle başlayalım isterseniz.
Hı hı, tabii.
Hani benimle yapmayalım, başka bir örnek üzerinden yapalım. Emre ile, yönetmenimizle yapalım, olur mu?
Olur, neden olmasın? Olur. <laughs>
Tamam. <laughs> Okey, hemen yönetmenimiz. Bilgilerini alayım sevgili yönetmenim.
Evet.
Emre Güler, tabii ki o bölümüne. Ne lazım diyor sevgili yönetmenim.
E, isim, soy isim
İsim soyisim Emre Güler. Evet.
Emre Güler.
on sekiz sıfır altı, onları da söyleyeceğim yazıldıktan sonra.
Hı.
on sekiz sıfır altı, evet.
Evet.
bin dokuz yüz seksen dört, evet.
Evet. Şimdi bu başka bir ismi var mı Emre Bey'in?
Başka bir şey lazım mı? Başka ismin var mı Emre'cim? Hayır, tek isim kullanıyor sevgili yönetmenim.
Hı hı. Evet. Emre Güler. Şimdi Emre Güler'in isminin sayı değeri karşılıkları var.
Bu arada ben neden kendimi yaptırmak istemediğimi de e, açıklayayım e, sevgili izleyicilerimize, böyle havada kalmasın. Çok fazla hacklenme olaylarıyla karşı karşıya e, kalıyoruz. İşte resmimiz belli, şey belli.
Tabii.
E, en azından yönetmenimin şu anda eşkali belli olmadığı için.
Hı hı.
Mikrofonum düştü, bir dakika. Ha, sorun yok.
Küpeniz düştü Nilüfer Hanım.
Ha, küpem düşmüş, mikrofonum değilmiş.
Hı hı.
E, o yüzden sevgili izleyenler e, yaptırmadım. Lütfen beni mazur görün.
Tabii.
E, başka bir sebebi yok. Bunu da açıklama gereği duydum. E, devam edelim şimdi.
Evet. Şimdi harflerin sayı değeri karşılığı var. Önce sesli harflerimize bakıyoruz.
Sesli harflerin bir değeri var.
Evet, hepsinin bir değeri var. Önce aynı ayrı ayrı toplama yapıyoruz. Sessiz harflerimizin de bir değeri var. Bunları da alta yazalım, karışmasın.
Hı hı.
Evet, numeroloji hayatımızda ne kadar önemli?
Evet.
Birazdan bu değerleri toplayarak e, bunu öğreniyor olacağız.
Hı hı. Evet.
Ben de çok yakın zamanda bir dijital platformda Kod diye bir belgesel seyrettim.
Evet.
Sadece bu matematik üzerine. O da doğadaki bütün e, matematiğin sırrını çözüyor ve bize hiçbir şeyin tesadüf olmadığını gösteriyor. Yani doğa bile kutsal bir matematik oranına sahip.
Hmm. Evet, aynen. Aynen. Yani evet, öyle mükemmel bir sistem.
Milimetrik bir orana sahip. Hı hı.
Yani müzik bile matematik biliyorsunuz. Hatta müzik notalarının tasarımcısı da Pisagor'dur.
Hı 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 hı.
Yani bütün evren bir şarkı söylüyor aslında.
Evet.
Biz de bu kozmik orkestranın bir parçasıyız. Bizim de uygun notalar kullanmamız lazım hayatımızda. Başarılı olmamız, o ruhumuzun anlaşmasını e, başarılı bir şekilde gerçekleştirebilmemiz için.
Hı hı.
Sayıları sadeleştiriyoruz.
Hı hı. Sevgili yönetmenim, heyecanlı mısın sonuç için? Heyecanlıymış. <laughs> Evet, ilk defa da bir numeroloji yaptırıyormuş sevgili Emre.
Ha. O, Emre'de özel bir şey çıktı.
Aa, Emre özel bir şey çıkmış.
Şimdi seslileri şöyle şey altına alayım.
Zaten yani Emre'de özel bir şey çıkmaması e, zaten mümkün değil. Çünkü Emre o kadar değerli birinin e, oğlu ki sevgili Vehbi Güler hocamın, ilahiyatçı Vehbi hocam.
Oo.
E, Derya Deniz bir, e, bir kişi.
Oo. E zaten yani direkt ismi de çıktı zaten.
Annesiyle tanışmak nasip olmadı, eminim o da çok kıymetli biridir ama Vehbi hocamı tanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden Emre'de zaten ben öyle bir şey bekliyordum açıkçası.
Evet, yok. Direkt soy isminde çıktı zaten.
Hı hı.
Önce sesli harflerimizi toplayalım. Biraz karışık olacak ama bir ve sekizi topladık. dokuz çıktı seslisi.
Hı hı.
Bu sesli benliği Emre'nin.
Hı hı.
Ee, sessiz harflerini de toplayalım. dört ve şimdi burada on dokuz çıktı. on dokuz bizim topraklarımızda özel bir rakamdır. Yani e, soyunda, kökünde e, böyle alim ermiş kişilerin olduğunu gösterir.
Hı hı.
Yani ilim sahibi, hadi kuşaktan kuşağa geçmiş.
Bu arada Konyalılar.
Aha. Belli yani, evet, tesadüf değil, kesinlikle değil.
İşte hiçbir şey tesadüf değil, değil mi? Konya'da çünkü çok özel topraklar.
Sayılar bunu gösteriyor zaten.
Hı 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 hı.
Hani e, soyundan öyle çok donanımlı, üst bilgiye sahip insanlar çıkmış demektir.
Evet.
Aha. Bu da gö- görünüyor. Biz bunu yine de hani sadece bize ait, hani Müslüman topluluğuna ait bir şey olduğu için yine de sadeleştiriyoruz ama bunu hep göz önünde bulunduruyoruz değerlendirirken, analizlerimizi yaparken.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Yine bunu kendi arasında toplayıp on yapıp bire indiriyoruz.
O da bir. Bir ile de sıfırı topluyoruz.
Hı hı.
Evet. Hı hı.
dört artı bir. Hı.
Bunu da buna mı eklemiş olduk?
Evet, tabii sessiz benliği de böyle çıktı Emre Bey'in.
Hı hı.
Sonra ikisini topluyoruz. dokuz artı beş yapıyoruz.
dokuzla beş de o da on dört etti.
O da on dört etti.
Onu da kendi içinde topluyor muyuz?
Kendi içinde topladık.
O da beş etti.
beş etti.
Hı hı.
Şimdi yaşam yolu. Bunu isimden getirdiğimiz titreşimler genelde getirdiğimiz bizim potansiyelimizdir.
Hı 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 hı.
Taşıdığımız potansiyeldir. Onlarla geliriz. Bir de yaşam yolumuz vardır. Bunların hepsini bütünsel olarak değerlendiriyoruz tabii ki. Sadece sonuçlara bile bakmıyoruz. Burada kaç tane beşi var, kaç tane dördü var falan onlara da bakarak.
Hmm. Onların tekrar etmesi de önemli.
Bütünsel olarak tabii, bütünsel olarak değerlendirerek tabii kaç kere tekrar ediyor, hangi çakralarına tekabül ediyor onları değerlendirerek bu potansiyelini yaşam yolunda nasıl kullanacağını da doğum tarihinden çıkartıyoruz.
Anladım. Çıkartıyorsunuz. Ha.
Bunlara da işte aralarına birer artı koyarak yaptığımız bir işlem. Aslında dört işlemi bilen herkesin yapabileceği bir şey ama tabii bir ilim olduğu için belli bir süre üzerinde,
Hı hı. Evet. İşlemi yapıyoruz ama işlemin sonucunu okumak ilim gerektiriyor tabii yani.
evet tabii yani belli bir süre üzerinde çalışmak gerekiyor.
Bunu yorumlayabilmek gerekiyor.
Yorum kabiliyeti gerekiyor.
Yani bu beş şimdi bize ne dedi?
Aha, tamam, şimdi bunu da çıkartalım.
Ha, onu da çıkartalım. Tamam, ben yapmayacaksın zannettim onu.
Evet.
Hı hı.
Hı hı, dokuz, on beş,
on beş etti. on altı, dokuz, yirmi beş etti.
yirmi beş etti.
yirmi beş, sekiz, otuz üç etti.
otuz üç.
otuz yedi etti. üç, yedi de on etti. O da bir etti ikisini toplayınca.
Buna da artı koyup yedi, on etti.
on etti onlar. O da bir etti.
Bu da bir etti.
Evet.
Şimdi Emre Bey'in evet,
Matematik fena değilmiş. <laughs> Her ne kadar sosyalci olsam da.
hı hı, sesli benliği dokuz.
<laughs>
O da yine e, üst bilgi ile çok kolay iletişime geçebilen, e, hümanist, insanlık sevgisi olan, hani bir e, şey varsa, iyilik varsa, bir güzellik varsa onu herkes kullansın diyebilen tarzda bir insan. Çocuksu bir saflık ve temizliğe sahip, çok iyi niyetli, iyi niyetli bir insan Emre Bey.
Vallahi hepsi doğru şu ana kadar.
Sesli benliğine göre onu daha çok, hı hı, evet, onu daha çok öne çıkarır Emre Bey.
Emre benim on bir yıldır dostum. Vallahi hepsi doğru şu ana kadar. <laughs> Hı hı.
Çünkü sesli harfler her zaman öne çıkan. Kendimizi alamayız onu yapmaktan yani. O potansiyelle gelmişizdir.
Hı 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 hı.
Aa, ne çıkmıştı? Sessiz benliğinde bu çıktı değil mi Emre Bey'in?
Sessiz benliğimizde beş çıktı.
Yok. Ha, beş çıkmıştı.
Hı hı.
Ha, bu da hepsiydi.
Evet, o da hepsiydi, bir çıktı.
Hı hı. Bu da yine yenilikçilik ve değişimden hoşlanan, hani böyle kendi yeteneklerini, kabiliyetlerini değişik şekillerde ortaya koyabilen, ta- tasarım yapabilen, yeni fikirler bulabilen, gezmeyi seven, böyle değişik kültürlerle tanışmayı seven, dil konuşabilen birden çok ve çok fazla çoklu yeteneğe sahip bir insan olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu çok belki öne çıkarmak istemez, istediği zaman öne çıkarır.
Hı. Ama zaten e, kreatif de bir işte çalışıyor.
Aha, yaratıcılık gerektiriyor.
Çok çok doğru bir şey. Yani evet, numeroloji bizim aslında meslek seçimimize bile sirayet e, ediyor değil mi?
Sürekli yeni bir kapı açmak gerekiyor. Çok büyük rehber. İşte numeroloji danışmanlığı almak onun için güzel.
Ne?
Hani ben hangi mesleklere uygunum, ne yaparsam hem tatminkar olurum.
Hı hı.
Yani mutlu olarak mesleğimi yaparım. Bunu da öğrenmiş oluyoruz.
Hı hı. Evet, buyurun lütfen. Biraz çakraları da konuşalım istiyorum.
Aha, çakraları da konuşalım.
Çünkü e, burada e, özellikle
Ama bir lider olarak e, devam ettirecek hayatını. Yani hep bir öncü olarak Emre Bey.
Emre'cim <laughs> duydun.
<laughs> Ondan kaçış yok. Bunların hepsini harmanlayıp bir öncü ve lider olarak cesur, inisiyatif alan böyle bir insan olarak sürdürecek.
<laughs> Teşekkür etti size çok. İleteyim, üzerimde kalmasın. E zaten yönetmen bir programın lideri sayılıyor.
Yani <laughs> tabii tabii tabii.
O yüzden aslında bu vasıf da doğru ama inşallah çok daha e, büyük liderlikler de onu beklesin inşallah.
Evet inşallah.
Bütün iyi dileklerim sevgili yönetmenim için olsun.
Evet.
E, çakraları konuşalım istedim. Dediniz ya mesela tekrar eden rakamlar çakraları da ilgilendiriyor. Biz artık hani çak, çakrayı e, hepimiz e, duy, duyduk, biliyoruz artık yedi çakramız var.
Hı hı. Aha.
İşte e, blokajlar oluyor, tıkandığı zaman hastalıklar başlıyor.
Bedenimizde. Hı hı.
Ama neden bu kadar önemli bu çakralar?
Çok çok önemli. Onu da burada anlatabilir miyim acaba?
Tabii tabii ki de.
Şimdi e, Emre Bey üzerinden yine gidecek olursak.
Hı hı.
Çünkü bunların hepsini yerleştireceğiz çakra, çakralara, öyle şey yapacağım.
Tamam, ben de geldim o zaman yanınıza. Hı hı.
Yazmak için de biraz sil, silmeden nasıl yazacağım?
Silebiliriz. Yok, silelim isterseniz total rakamları şey yapalım.
Şöyle.
Bunu sileyim istiyorsanız.
Şöyle yapalım, yok.
Aha.
Ee, şöyle dikey gösteriyordum da mecbur böyle
Hı hı. Hı hı.
dokuz çakra üzerinden şimdi. Ve çakraların ilgili olmadığı hiçbir şey yoktur. Çok çok önemlidir.
Aa, şimdi burada bir enteresan bir şey var. Biz çakra sayısını yedi biliyorduk ama siz dokuz çakra dediniz.
Yedi olarak biliyoruz. Yani daha fazladır da yani beden bedenimizde olanlar şu yedi çakradır.
Öyle mi?
Bedenimize denk gelenler.
Hı, sirayet edenler. Aha.
Bedenimize denk gelen çakra sistemi de şöyle çalışıyor. Hani ruhuz dedik ya, elbise, beden elbisesi giymiş birer, birer ruhuz biz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ee, ruh çok büyük alemlerden geliyor, titreşimi çok yüksek. Buraya göre kendi titreşimini uydurması lazım, uygulaması lazım. Yani birden gelemez yani biz de yaşayamayız, o da adapte olamaz.
Doğru.
Böyle kademe kademe her alemde bir çapalama yaparaktan orada bir vana kuruyor. Ruhun kendi alemi vardır aslında. Bedenimizin tamamen içinde de değildir, dışında da değildir. Kendi alemi vardır onun.
Hı hı.
Her bir vana bir çakradır. İşte ruh bu çakralar vasıtasıyla bedenimiz boyunca bizimle e, irtibat kuruyor.
Hı hı.
Bedensel yapımızla.
Hı hı.
Hani çark demektir zaten. Hızlı dönen bir vortex oluşturuyor ve Allahu Teala'nın rahmet enerjisini bu çakralar vasıtasıyla alıyoruz biz.
Hı hı. Hı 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 hı.
İşte e, harflerin her biri de bir çakraya tekabül ediyor. Hangi çakramız çalışıyor, hangisi daha atıl durumda onu görüyoruz burada. Ve onu çalışma, çalıştırmanın, daha aktif etmenin yollarını e, gösteriyoruz numerolojide.
Hı hı. Hı hı hı. Bunların yöntemleri var. Yani bu çakralar tıkanıyor, bilinçaltımız tıkanıyor.
Yöntemleri var tabii. Hı hı.
Bunları temizlemenin yöntemleri var.
Var tabii ki, onlarla birlikte yaptığım bütün analizlerde o yöntemlerle birlikte e, rehberlik ediyorum.
Hı hı. Aslında şöyle bir e, siz bütün e, bu bilgilerinizle bir kombinasyonla bir terapi yapıyorsunuz ve hem bilinçaltı temizliği hem çakra temizliği yapıyorsunuz ve son soru olarak da şunu da sormuş olayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet evet aynen öyle. Hı hı. Evet.
Sonuçta bütün bu temizlikler sonu, sonucunda kişide ne gibi değişiklikler oluyor?
E, kişi daha tatminkar oluyor hayatından. Kendinin güçlü yanlarını, zayıf yanlarını öğreniyor. Neye kanalize ederse hayatını daha başarılı ve mutlu olacağını öğreniyor.
Hı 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 hı.
Yaşam yolunu nasıl yürüyeceğini öğreniyor. Ondan sonra eş seçiminde de yardımcı oluyor. Sinerji analizleri var mesela. Bu insanla anlaşabilir miyim, şu insanla ortaklık yapabilir miyim gibi başlıklarımız da var. Tabii ki.
Aa, çok önemli bir şey bu.
Onlarla enerjisel, hep enerji izledik ya.
Hı hı.
Onlarla enerjisel uyumumuzu da ölçebiliyoruz numerolojiyle.
Aa, çok iyi. Müthiş bir rehberlik aslında e, yapmış oluyorsunuz.
Evet, aynen.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, çok keyif aldığım konular olduğu için çok da keyifle dinledim sizi.
Hı hı.
Yeniden görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Evet.